Arkadaşlar, Poppy Playtime Chapter dört oynuyorum ve şu yaratık beni sıkıştırdı. Bu bölüm bunu oynayacağız. Ben ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Videonun iki saati burada geçecek. Az önce ne oldu? Ah, tokat, al sana tokat. Değil mi? Bırak lan, bırak. Al. Al bunu. Hı, hı, hı. Yeter lan, yeter. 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 Al bunu, al bunu, al bunu. Nicola Jackson mısın oğlum? Johnny Sins. Johnny Sins'e benziyor bu. Johnny Sins. Bu yaratık sana benziyor. Ah, gözlerim kör. Bu arada çok iyi yapmışlar bunu ya. Nicola Jackson. Dans ediyor şu anda. Şu tırnaklara bak, ne yapmış. Galiba biraz sinirli. Ve buradan çıkamıyorum. Eğer buradan çıkmasaydım kesinlikle sonsuza kadar orada kalacaktım. Rahat. Hadi oğlum. Şunu çekiyorum. Artık yaratık geldi. Korktum lan. Korktum birden arkadan şöyle geldi bak. Selamun aleyküm abi, gel seni ben yiyeyim. E, sanki pide alıyor pazarda.
Bu arada yerde ketçap var. Ve burada bunu açmamam gerek. Ama açacağım. Anladım olayı. Şu anda buraya gelmesi gerek. Evet. İşte ben dedektifim. Geliyor, geliyor, geliyor. Git. Git yaratık. Johnny Sins'e benziyorsun. Geliyor, geliyor, geliyor. Lan yaratık peşimi bırakmıyor. Mor. Seni mor. Mor. Mola benziyorsun. İnşaat molu. O o o o. O o o o o o. Çok bir beşlik, çok bir beşlik, çok bir, çok bir ikilik. Bu gitmiyor yine. Kör ol. Evet, dans et sahip çık kanka. Kaptan mısın, aslan mısın, daha ne olduğun belli değil. Bir de ona ne yaptın sen? Bug'a girdim arkadaşlar. <laughs> Bir şeyi bug'a sokabilirim. Bunu sorgulamayın. Bir so close falan bir şey dedi. Get up, git buradan. Neden gideyim oğlum? Ben oyunu parayla video çekeyim Yusuf. Ve Johnny Sins oradan bizi bekliyor. Ama biz Johnny Sins'e yardım eder miyiz? Hayır. Evet geliyor.
Hayır oğlum, buraya gelme artık. Şu yaratıktan gerçekten bıktım. Böyle olacağım en son yaratık. Böyle. Bu arada elim yeşile dönüyor yandan bakınca. Git daha hala orada bir de. Hadi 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 saklan saklan. Ben kaçarım. Bir daha da gelmem diyecektim ya, burada bir yer daha var. Buraya gelir mi ki? Oha. Gel bir de içeri gir. Burada çay içelim. Gittim ki. Aa. Tamam, anladım bütün olayı lan. Yaratık sadece buraya gelmesin de iyi. Allah. Oğlum bu ne lan? Renkli mi, renkli renkli bir şey. Renkli mi, mi konuşamıyorum. Git, gitsene. Hadi hadi kaç. Sonunda be. Bu bölümü ne karakter yapmaya çalıştığımı bilmiyorsunuz. Günlerce yapmaya çalıştım ve olmadı. Haha mor. Mor. Hayır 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 hayır. Burası olmaz. Gerçekten mi? Gerçekten.
Buradan mı gidiyoruz acaba diyecektim de. Nereye gidiyorsun? Acaba burada bir yer mi var? Yer de yok. Şimdi burada ne yapmam gerekiyor ki? Böyle de şey yapamayız. E ne yapmam gerekiyor? Oğlum, kapı mı var? Bu arada sanırım ketçap var bu arada karakterde. Telif hakkı yememek için böyle yapıyorum. Bir yer gör.
Oğlum. Ha?
Of. Arkadaşlar bu arada burada ne yapacağımı bilmiyorum. Videoyu da burada böyle mi?
Yapma mum, benim çok işim var. Te insan gelecek mal baksın.
Tamam. Aha. Dur. Yes. Olayı çözdüm. Hayır, burası bir de olmaz ya. Oğlum ya. Bu tarafa gitmem gerekiyor ve buradan buraya gitmem gerekiyor da burada ne yapacağım ben? Durun durun. Açamıyoruz bu şey. Bu ne? Her düğmeye basmayı seviyorum. Ama burada düğmelere basamıyoruz diyecektim ve bu ne? Bunu da alamıyoruz. Edit yaptığım uygulama bana bir şey gönderdi. Ne yapacağım ben? Bir yerde yok, böyle yukarı çıkayım.
Oğlum karakteri mi geldi bir yerde? Hayır. Buradan mı yapman gerek gerçekten? Şura buraya gelse ne olur? Tamam buldum. Bu yaratıktan bıktım gerçekten. Abone like atın. Biri Sıraç. Bir de yorumlara yazmışsın benim kodum ne? Fireball Tomar yedi yüz elli üç otuz beş B S D. Bir şey derdim de YouTube'dayım, telif hakkı var. Bak bak. Görüyor musun Johnny Sins'i? Ya da Peluşa'yı. Mor. Kaç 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 kaç. Kaç Johnny Sins. Johnny Sins var burada. Geliyor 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 geliyor. Ben buradan göremedim. Hayır. Burada da bir zahmet görme artık. Bu videomu edit yapmayacağım. Neden mi? Hep editle ilgileniyorum. Allah. Sanki bir sırası var burada. Sesim gelmiyorsa özür dilerim.
iki x koyabileceğim. bir iki saat bu video sürebilir. Johnny Sins daha orada mı? Yok. Johnny Sins herhalde gitti. Şu anda ben burada olsaydım. Ha, buldum. Şimdi bak görüyor musun? Pideci, pideci o kapıda. Kapıda bekliyor pideci. Bir de altın mı lan bura? Eğer altınsa buradan bir şey çalayım da. Türkiye'ye gelince satarım bir milyona. Parayı da bulurum diyeceğim de. Çıkamıyorum bu. Ve benim eldivenim neden bu renge dönüyor? Bak şimdi. Koyuyorum eli yeşile falan dönüyor. Oğlum hiçbir yere gidemiyorum. Buldum. Bulamadım. Bura ne baba? Bay bay ben giderim. Johnny Sins'le giremez efendim. Ya da Peluşo'ya çıklar. Belki biraz sevirsem. Pideci mi bekliyorsun karakteri? Bak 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 bak. Johnny Sins merhaba. Geliyor mu? Gelmiyor mu? Yer yok girebileceğim oğlum. Her yerde açık bir de. Bura nere? Lan yine mi bu kediyle uğraşacağım? Kapar mısınız kapıyı? Belki chapter beş gelemeyebilir. Bu kablo ta nereye gidiyor lan? Buradan böyle de iniyor. Üç taraflı. Aa, bu buraya gidiyor. Bu bilmediğim bir yere gidiyor.
O kadar şifreyi çözmeye gerek yok. Burada yer varmış. Bir de bu nereye gösteriyor? Bak. Pideci. Pideci gel. Hakikaten de geliyor. Hakikaten de geliyor. Hakikaten de geliyor. Hadi gelsene lo. Gelmez değil mi? Oğlum bu neden gelmiyor lan? Küstü. Keşke şuradan bir geçse altın. Pideci. En iyi yol bu. El feneri. Bu bunu buraya doğru çekiyor. Bura ne la la? Bu ne? Ha, bizim yansımamızmış. Neyse bu kadarla bitsin. Zaten uzun video olmayacak. Ve burada ne yapacağımı bilmiyorum.